Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle düz renk çok güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında incili bir örnek paylaşacağım. Bence inci bu renkte kendini çok güzel gösteriyor diye düşünüyorum. İncilerin plastik en küçük boy olan inciden arkadaşlar. Hemen ipim elimdeyken ipimin de numarasını size söylemek istiyorum. İpim Altın Başak marka 292 numara. Böyle bir mavi tonu, petrol tonu. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladığımı şöyle göstereyim. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı öğrenmek isteyen arkadaşlar YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak detaylıca anlattığım videomu izleyebilirler. Kullandığım tığım da 22 numara. İki sıra giden bir örnek. İlk sırada incileri kullanacağım. İkinci sırası sadece düz renk gidiyor. Aynı renkle yapacağım ben. Bu göstereceğim modeli iki farklı renkle de gidebilirsiniz ama içinde inci olduğu için ben tek renkle gitmeyi daha uygun buldum. Model kendini daha güzel göstersin diye. Hemen oyamıza başlayalım. İlmeğimi oluşturuyorum önce. İki defa doladım tığıma ipimi. Geldim şöyle tığ battının altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım ama upuzun uzatmak niyetiyle değil, kıvrak olsun, açılarak durmasın diye. Üstüne 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. 3 zincirimi çektikten sonra buradan bir tane inci kaydırıyorum. İlmeğimi bıraktım. İncinin üst bölümünden girdim. İlmeğimi tuttum. İçinden geçiriyorum. Böylece incim zincirime geçmiş oluyor. Şöyle göstereyim. Üstüne bir zincir daha çektim. Toplamda 4 tane olmuş oldu. Yine 2 defa doluyorum. Aynı tığ battıya geldim. Tekrar az önce kullanmış olduğum tığ battıya. Yine 2, 2, 2 çıktım. Yani şöyle oldu. Üstüne 2 tane zincir çektim. 2 defa doladım. Tığ battıda 2 boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İlmeğimi bırakıyorum. İncime yukarıdan giriyorum ve ilmeğimi incimin içinden geçiriyorum. Sonra bir zincir daha çekiyorum üstüne. 2 defa doladım. Geldim. Aynı tığ battıya yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Şöyle oluyor arkadaşlar. Göstereyim olan bölümü. 2 tane zincir çekiyorum yine. 2 defa doluyorum. Tığ battıda 2 boşluk. Üçüncüden giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üzerine 1, 2, 3 zincir çektim. İncimi getiriyorum. İncime üst taraftan girdim. İlmeğimi içinden geçirdim. Böylece zincirimin üzerine almış oldum incimi. Bir zincir daha çektim. İki defa doladım. Geldim aynı yuvaya. Yine ikişer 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 çıktım. İki zincir çektim üstüne. Oyamızın ilk sırası böyle arkadaşlar. İki defa doluyorum. Tığ battığımda iki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer. Upuzun değil ama kıvrak bir trabzan elde etmeye çalışıyorum. 3 tane üstüne zincir çektim. İncimi kaydırıyorum. İncimin üst bölümünden girdim. İlmeğimi içinden geçirdim. Bu şekilde üstüne bir zincir daha çektim. Yine iki kere doluyorum. Yine aynı tığ battıyı kullanıyorum. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne iki zincir çektim. İki defa doladım. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. İncimi kaydırıyorum. Dediğim gibi bu modelin ilk sırasında inci kullanılıyor. İkinci sırada inci kullanılmıyor. İkinci sırayı ben farklı bir renkle yapmayacağım. Aynı renkle yapacağım ki inciler içinde daha güzel görünsün. Oya kendini daha güzel göstersin diye. Siz de eğer ikinci sırayı farklı renkle yapmak istiyorum diyorsanız o şekilde de yapılabiliyor. Üstüne tekrar bir zincir çektim. 3 zincirimden sonra iki defa doladım. Yine aynı tığ battıya geliyorum. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Bu şekilde yine iki zincir çektim. Birkaç tane daha yapacağım arkadaşlar. Kolay bir model zaten. Üst kısmını göstermek istiyorum. İki defa doluyorum. Şöyle göstereyim. İki tane tığ battıda boşluk bıraktım. 3'ten giriyorum. 2, 2, 2 çıktım. Üstüne 3 zincir çekiyorum. İnciyi kullanırken bu arada bir şey daha hatırlatalım. Belki ilk kez kullanacak olan arkadaşlar vardır. Daha önce incili oya yapanları muhtemelen biliyorlardır ama inci ütüye hiç gelmiyor arkadaşlar. Ütü değdiği zaman dışındaki o parlak kaplama buruş buruş oluyor. Çok kötü görünüyor. Normal plastik bir boncuk gibi görünüyor. Aklınızda bulunsun. Üzerine tülbent de yetmez. 3-4 kat tülbent örtmeniz gerekiyor ya da daha kalın bir ütü bezi kullanmanız gerekiyor. Emek verip yaptığımız şey ütüleme aşamasında ziyan olmasın. Aklınızda bulunsun. Yine ben aynı verdiğim sayılarla yapmaya devam ettim arkadaşlar. Bu kısmı ben bunu da yapayım. Birazcık hızlı bir şekilde arttırmak istiyorum. Üst kısmına geçmek istiyorum. Alt kısmı gördüğünüz gibi çok basitti. Üst kısmı da gerçekten çok basit. Tığlamasıyla da beraber bu oya en fazla 2 günde biter diye düşünüyorum ben. Yine üstüne 2 zincirimi çektim. 2 defa doladım. Tığ battıda 2 boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. İncimi kaydırıyorum. İncime girdim yukarı taraftan. Bir tane daha zincir çektim. Yine iki defa doladım. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Ben şimdi bunu hızlı bir şekilde biraz daha arttıracağım. Sonra da üst kısmının yapılışıyla devam edelim. Şöyle bir göstereyim olan bölümü.
Hemen hızlıca biraz arttırmak istiyorum. Ben örneği gösterecek kadar yanına birkaç tane daha yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İlk sıra bu şekilde devam ediyor. Yazmamızın kenarına bir tur bu şekilde dolanıyoruz. Hemen ikinci sıraya geçmek istiyorum. İkinci sırası da en az ilk sırası kadar kolay yapılıyor. Hemen ikinci sırayla devam edelim. İkinci sıra için ilmeğimi oluşturuyorum. Dediğim gibi ben inci daha güzel fark edilsin, oya da kendini göstersin diye aynı renkle devam ettim ama siz üst kısmını farklı bir renkte isterseniz yapabilirsiniz. Bitirdiğimiz zaman oyamızı bu kısmı kavuşturmuş olacağız. Ben şimdi burası kavuşmuş olmadığı için ikinci bölümden başlayacağım. İkinci iki zincirli aralığımdan giriyorum sık iğne ile. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doluyorum. İkinci iki zincir çekerek incili olan bölümleri atlıyorum arkadaşlar. İki zincirli olan bölümden devam edeceğim. İki zincir olan kısmından girdim. Şöyle biraz daha net olsun. İki zincirli olan bölümden girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım bu şekilde. Hatta şöyle yapacağım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yapıyorum. 6 sık iğnemi yaptıktan sonra şöyle bir düzeltiyorum. 7.si iki zincirimin altından bu şekilde olmuş oldu. Yine 1, 2, 3, 4 zincir. Bir defa doladım. Diğer iki zincirimin altından giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yaptığım zincirimi trabzanımın önünden düğümlüyorum. 6 tane olacak. Kirpiğimi düğümlediğim sık iğnemi de sayıyorum arkadaşlar. 4 oldu. 5 oldu. 6. Düzeltiyorum. 2 zincirimin altından tekrar tutturdum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Bir defa doladım. 2 zincirimin altından giriyorum. Sıradaki 2 zincirler bahsettiklerim. İkişer ikişer, pardon, önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üstüne 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğnemi yaptım. Yine 2 zincirimin altından bir sık iğne daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doladım. İncili bölümümü atlıyorum. Bir sonraki iki zincirimin altından Girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İkinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü, beşinci, altıncı. Yedinciyi yine iki zincirimin altından girerek yapıyorum. İkinci sırası da bence başlarken de dediğim gibi aynı birinci sırası gibi oldukça kolay gidiyor. Çabuk bitecek modellerden bir tanesi. Çok da muntazam duracak modellerden bir tanesi. Düz renk yazmaların kenarına çok uygun diye düşünüyorum. Özellikle günlük kullanacağınız düz renklerin kenarında düşünebilirsiniz. Sadece incinin ütüsüne dikkat etmeniz bu oya için yeterli. Yine 6 tane sık iğne yapıyorum. 3 oldu. 4 oldu. 5, 6 düzelttim. 7. zincirimin altından. Ben hızlı bir şekilde tamamlayayım arkadaşlar. Sizinle bitmiş halini paylaşayım. Ben oyamın kalanını da üzerini tamamladım arkadaşlar. Bence çok güzel bir model oldu. Çok zarif oldu. Benim kendim de kullanmak için tercih edebileceğim örneklerden bir tanesi oldu diye düşünüyorum. Daha önce de ben bu modele bir yerde rastlamadım. Çok da farklı da olduğunu düşünüyorum. Şimdiden yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Ortalarda inci yerine taş boncuk da çok güzel olur aslında. Krem rengi bir iple yapıldığında renk renk taş boncuklar eminim içinde çok güzel görünecektir. Şimdiden yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Çok güzel oldu. Emeğinize değer. Zaten çok fazla zor bir model de değil. Hem bu oyamın hem de şimdiye kadarki bütün örneklerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram'da Oya Hanım sayfamda beni takip ederek bulabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin.